Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir şey gelmiş ya. Ünlem işaretlerinden de zaten anlayabileceğiniz üzere bayağı bir şey gelmiş. Bu arada 100 bin 116 elmas biriktirdim arkadaşlar. Aa, hemen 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 şunu besleyin arkadaşlar. Bir de beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Birazdan zaten bölümümüze geçeceğiz ve bu bölümde yeni bir ekstra kuş açacağız ama muhtemelen onu ben şimdiki ekstra kuşumla değiştirmeyeceğim. Size göstermek için değiştireceğim ki zaten ilk başta, hatta bu bölümlük onunla falan oynarız. Terence seviye atlarken ekstra tüyler bulundu. Ana. Uuu, arkadaşlar en iyisini buldum be. Arkadaşlar o ekstra kartlar tüyler bulundu derken ne demek istedi? Hiçbir şey anlamadım. Bir de şöyle bir ilginç yan var arkadaşlar. Şans kulesi oynama görevini şans kulesini oynamazsınız ve sadece şans kulesi girip çıksanız bile ya ödüller veriyor aman. Ödüller veriyor. Görevi veriyor daha doğrusu, pardon. Şans kulesine gir çık yaptığınızda ödül ve oradaki görevi kabul etmiş oluyor. Çıkalım arkadaşlar. Zaten adi domuzdan dolayı neyse. En azından arkadaşlar 5 elmas kârdayız. Öyle düşünün. Şapka mağazasına girelim. Evet, sandığımızı açalım ve güzel, o 200'lüğü de varmış. Tamam arkadaşlar, o zaman 4295 incimiz oldu. Diğer bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bölümümüzü geçmiş bulunmaktayız. Bu bölümde ekstra kuş açacağız. Konuşamadım. Ekstra kuş açacağız dediğim gibi. Ve şöyle bir olay var arkadaşlar. Gerçekten YouTube'un ayıp ettiği, gerçekten olmadığı, ayıp ettiği bir olay var. Ben bugün Angry Birds 2'nin oynatma listesinde geziyordum. Bildiğiniz üzere benim bir tane Angry Birds, evet. Angry Birds 2000 arkadaşlar, Angry Birds 2'nin 11. bölümünde gidip bakabilirsiniz. 11. bölümü bildiğiniz üzere telif yemişti. Baktım arkadaşlar, 15. bölümde telif yemiş ki zaten bir tane arkadaşımız benim bu dünkü attığım videoda zaten yorum yapmıştı. İşte bunun 15. bölümünde telif yemiş diye. Arkadaşlar harbiden ben anlayamadım. Videoda ne telifle müzik var, ne telifle ilgili, ne küfür var. Yani hatta şöyle bir olay var. Benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar küfürlü videolar ne kadar küfür etseniz bile o video telif yemiyor diye biliyorum. Bilmiyorum yani. Öyle bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar ama ya YouTube ayıp etti. Gerçekten YouTube ayıp etti. Yani olmayacaktı yani. Yaptığı ayıptı yani. Videoda telifle ilgili hiçbir şey yoktu şimdi.
Harbi YouTube'un orada yaptığı ayıp oldu. Hayır be ya neyse. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Güzel güzel tamam. Sinirlendim ama tamam orada belli etmedim. Vallahi inşallah iki tane videom bu sebepten dolayı yani saçma sapan sebepten dolayı telif yedi. Allah'ım bu kazık bölüm mü? Hayır bu o bölümlerden değilmiş arkadaşlar. Yok bu o kazık bölümlerden değilmiş. Tamam. Tamam. Diğer bölümümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki bölümümüzdeyiz. Ben şuradan büyülerimi seçiyorum. Sonuncuyu seçmiyorum. Neden büyülerimi seçiyorum? Çünkü arkadaşlar bu bölümde bitirirsek ekstra kuş açacağız. O yüzden arkadaşlar işimizi bayağı bir iyi yönde etkilemesi için aldım. Şimdi abicim. Abicim abicim abicim. Çok güzel tamam. Hem elmayı aldık. Hem de domuzları öldürdük diyeceğim. Sen ölmeyeceksin herhalde ya. Çok iyi şöyle var ya, orada nasıl öldüğünü gram anlamadım. Hangi kuş atacağım diye soracak olursanız arkadaşlar bayağı düşündüm. Bayağı bayağı düşündüm yani. Ve sonunda kararımı verdim. Hadi burada altın ördek kullanalım yani. Kullanalım ne olacak? İnşallah işe yarar. İnşallah şu camlı olan yeri kırdık. Oo, oo. Tek attık, çok güzel. Düşünün taşını ve takla atan bir kuş var yeşil, onu açacağım arkadaşlar. Tabii onu yani açacağım ama kullanacağımı sanmıyorum. Çünkü bana göre, bana sorarsanız bu oyundaki en çok işe yarar ekstra kuş bizim şu anki elimizde olan ekstra kuş, yani şişen kuş. Tabii bütün ekstra kuşlar, bütün kuşlar daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yerine göre avantajlı oluyor. Mesela örnek veriyorum, çak mesela tahtalara karşı daha avantajlı oluyor. Taşa karşı daha kötü oluyor. Örnek veriyorum ya da mesela bar o kırmızı kuş bütün engelleri itiyor yani. Hepsinin farklı bir özelliği var ama arkadaşlar bence en iyisi bu şimdiki şu bizim şişko kuşun yanındaki kuş, yani şişen kuş. Şimdi elma kazandık arkadaşlar ve burayı kesmeme gerek yok ve gerçekten güzel olacak. Ve yarın yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Onu da kaçırmayın derim. Gerçekten çok güzel bir seri olacak o da. Allah'ın izniyle. Şunu açıyorum arkadaşlar. Bu nostaljik bu kuş arkadaşlar. Oyun bu Angry Birds 2'nin. Ay ne güzel taklatıyor. Sevdim. Angry Birds 2'nin, Angry Birds 2 diyorum. Angry Birds'in ilk oyununda bile vardı. İlk oyunundan itibaren vardı bu kuş.
Şimdi inşallah bug olmaz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu şişen kuşta bug olmuştu. Ha, bunda bug olmadı bakın. Yalnız ortam güzel, ormanlar falan var. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Ya, bu güzel bir şey aslında. Atıyorsunuz arkadaşlar, zaten şimdi bize gösterecek. Hal adlı. Bunun ismi Hal'mış arkadaşlar. İlginç bir isim. Tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bunun takla atma olayını değiştirmişler arkadaşlar. Normalde ileri doğru böyle ileri böyle öne doğru takla atıp öne öne takla atıp böyle tıkladığınızda geriye takla atıp böyle geri yöne doğru gidiyordu. Böyle ters tarafa doğru takla atıyordu. Ters yöne doğru takla atıyordu. Ama onu değiştirmişler arkadaşlar. Ön yöne doğru takla atıyor gene. Şey artık. Tamam yani bir şey demiyorum. Güçlü olsun da. Aa, bizim kuşumuz orada, tamam. Az bir şey diyeceğim, bu bölüm inşallah sıkıntı yaratmaz bize. Tamam. 5 bölüm var, o yüzden öyle dedim. Ama 5 bölümlerde arkadaşlar, 5 bölüm olan level'larda oyun gene insaflı davranıyor. Biraz daha böyle kolay level'lar koyuyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi bence şunlar bir şey söylemek istemiyorum. Abicim sen onu kıraydın iyiydi ama valla. Oho. Çiçek iki bir de alttan bir şey atmazsan çok sevineceğim ya. Anam içindeki adamı öldürdük, engeli kırmadık. Temiz iş yaptık arkadaşlar. Vallahi billahi temiz iş. Aa, sinsi. Sinsi nasıl gülüyor görüyor musunuz? Ana. Arkadaşlar onu öldüreyim diye onu değmedim ama gene de öldürdüm, güzel. Hadi abi, Allah'ım Allah'ım lütfen inşallah geçelim. Lütfen oyun bize insaflı davran lütfen. Lütfen senden rica ediyorum. Ama bu kuşun yetişemeyeceği yerler var ya çoğunlukla. O yüzden onu atmıyorum. Çok güzel, hadi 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 hadi. Çok güzel, hadi abi lütfen bu bölümde geçelim. Bu kuş bu arada arkadaşlar tahtaları daha iyi kırıyor yani diğer engellere göre. Şimdi.
Evet, bunun bir de böyle bir olayı var arkadaşlar. Zıpladığı yerdeki etraftaki şeyler havaya bir anda sıçrıyor. Ve son vuruşu da şu elemanla yapabiliyor. Aa, bu daha da uzağa gidiyormuş. Ana! Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Arkadaşlar diğer bölümümüze geçelim. Ondan sonra anlatacağım neden şaşırdığımı. Arkadaşlar sıradaki bölümümüze geçelim. Şuradan büyülerimizi gene seçelim. Şuradan. Ya seç hepsini yani. Son büyü hariç. Arkadaşlar daha demin neden şaşırdın diye soracak olursanız bu takla atan kuş sadece tahtaları iyi kırıyor diye ben biliyordum. Yani öyleydi. Ama arkadaşlar Angry Birds 2'de her şeyin içinden geçiyor. Orada gördünüz zaten her şeyin içinden geçti. Ben yani çok ilgincime gitti arkadaşlar. Öleceksin mi? Evet, adama soruyorum. Allah'ım iyi ki de arkadaşlar bekliyor. Ya bu oyunu oynayacaksınız, bekleyeceksiniz. Arkadaşlar her şeyin içinden geçebiliyor. Her şeyin içinden geçebiliyor. Vallahi her şeyin ya, vallahi bundan dolayı kararım bile değişebilir arkadaşlar. Onu size baştan söyleyeyim. Bundan dolayı arkadaşlar en çok işe yarayan kuş o bile diyebilirim yani. Kararım şu an değişebilir. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Ben gene şişen kuşu daha çok seviyorum. Şu taktik Angry Birds bir de klasikte daha iyiydi sanki. Aynen olabilir. Ama bilmiyorum, tamam sonuçta geçtik. Şimdi dur dur bir dakika. Benim şuraya bir kuş fırlatmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar her şeyin içinden geçiyor. Her şeyin artı içinden geçiyor. Öyle söyleyeyim, gerçekten epik bir özellik yani. Epik bir güçlendirmiş onu. Epik bir şekilde güçlendirmişler. Aa. Abi öldünüz siz ya. Evet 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 arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben burada acı biberimi kullanmayayım, tamam. Vallahi hemen bu ateş eden eleman sizi bir anda bir şeye çeviriyor, herhangi bir şey. O yüzden kötü oluyor. Bam. <laughs> Vallahi o kadar hızlı davrandım ki gördünüz mü? Orada bir hemen ölsün diye çakla atış yaptım ama değmedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gerçekten güzel bir bölüm oldu. Ekstra kuşumuzu açtık. Güzel bir bölümde ekstra kuş her şeyin içinden geçebiliyormuş. Ha, onu öğrendik. Diğer bölümde boss'la kapışacağız ama diğer bölüm yeni seri olacak. Gerçekten güzel olacak. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan bakalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.